Ziyaretinizi yapıyorsunuz bugün. Suriye sizce ne yönde ilerliyor? Görüşmede neler ele alındı? SDG konusu, Suriye'nin yeniden yapılandırılması ve diğer meseleler hakkında bilgi verebilir misiniz?
Değerli arkadaşlar, açılış ifademde de söyledim. Çok geniş kapsamlı bir görüşme oldu. Başta ikili ilişkiler olmak üzere bölgesel güvenlik ve Suriye'nin istikrarına yönelik tehditleri konuştuk. Suriye'nin istikrarı demek, Türkiye'nin istikrarı demek. Bu bizim için fevkalade önemli. SDG ile ilgili konuyu tabii ki masaya yatırdık. Maalesef değerli meslektaşımın da ifade ettiği gibi orada bu kendi izlenimleri çok fazla ilerleme kaydetmeye niyeti olmadıklarını görüyoruz. Burada tabii bunun sebepleri üzerinde de konuştuk. Orada SDG'nin belli faaliyetlerini İsrail ile koordinasyon içerisinde götürüyor olması gerçeği aslında Şam'la yürütülen görüşmelerde de şu anda büyük bir engel teşkil etmekte. Diğer taraftan son bir yılda gerçekten çok büyük ilerleme kaydedildi. Bunun için emeği geçen bütün kardeşlerimize ayrıca ayrı teşekkür etmek gerekiyor. İstikrar konusunda, güvenlik konusunda büyük bir ilerleme var. Sezar yasasının da kalkmasıyla artık yatırımların buraya gelecek olması da büyük bir avantaj diye düşünüyoruz. Ve bu konuda tabii Amerikan yönetimine başta Sayın Trump olmak üzere ayrıca teşekkürlerimizi iletmek gerekiyor. Yani Sezar yasasının kaldırılması bölge istikrarına yapılacak büyük bir katkı. Ben Suriye'deki kardeşlerimizin de bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceklerini düşünüyorum.
سنأخذ سؤال آخر من مراسل قناة العربي.
Anadolu Ajansı'ndan Muhammed Karabacak, Sayın Bakan'a sormak istiyorum Gazze'deki son durum hakkında. Miami toplantısının Şarm El Şeyh'ten sonra en önemli toplantı olduğunu söylemiştiniz. İkinci aşamaya geçişin bir yol haritası ortaya çıktı mı? İkinci sorum, Gazze Barış Kurulu'nun yapısı ve görev alacak kimselere dair netleşen hususlar ya da isimler var mı? Son sorum Sayın Bakanım, Türkiye bu kurulda görev alacak mı? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, ifade ettiğiniz gibi hafta sonu Miami'de Gazze konulu toplantıya katıldık. Burada arabuluculuk rolünü, sorumluluğunu üstlenmiş dört ana devlet olarak bir araya geldik. Amerika, Türkiye, Mısır ve Katar olarak Şarm El Şeyh'ten bugüne kadar süreç nasıl gelişti, ne türden engellerle karşılaştık, karşılaştığımız krizlere ne türden çözümler getirebildik, getiremedik, bunları bir masaya yatırdık. Ve ikinci aşamaya geçişte neler olacak, neler bekleniyor, <clears throat> hassasiyetler neler, onları detaylıca görüştük. Burada özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararında yer alan, ki bu kararda yer alan birçok husus aslında barış planında da yer alan hususlardı. Organların kendileri barış planında yer alan organlar, başta Barış Kurulu olmak üzere. Bunlarla ilgili detaylı görüşmelerimiz oldu. Amerikan tarafı bu konuda yaptığı özellikle Gazze'nin yeniden imarı konusundaki ön proje çalışmalarını sundular. Onları dinledik. Yani ilk reaksiyonlarımızı, fikirlerimizi verme imkanımız oldu. Daha sonra bu kurulların nasıl hayata geçirileceğine ilişkin fikir teatisinde bulunduk. Bizim beklentimiz önümüzdeki ayın, yeni yılın ilk haftalarından itibaren belki Sayın Trump'ın deklarasyonuyla belli ikinci aşamanın hemen başlaması. Tabii ki yönetimin Filistinlilerden müteşekkil bir yapıya <clears throat> devredilmesi şu anda birinci öncelikli bir konu.
نشكر معالي الوزراء على هذه الإجابات ووقتهم الذي أعطوه لنا. نعلن انتهاء المؤتمر الصحفي، ونشكر معالي الوزراء على هذه الإحاطة. شكرا لكم.